Evet, Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Neredeyiz? Bugün metrekare başına altı kişinin düştüğü Çandarlı Liman'dayız. Özellikle hafta sonları <laughs> metrekare başına altı kişi düşüyor burada. Şöyle göstereyim çevreyi. Uzun süredir av yapmıyordum. Bu bölgede yoğun istek ve talep doğrultusunda bugün İbrahim Koç var yanımda.
Merhabalar dostlar.
Oltayla uğraşıyor.
Merhabalar.
Şöyle Ömer Deniz var. Ömer de bizle beraber. Ömer Bey selamlar.
Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi. Olta mı hazırlıyorsun?
Ha, yem takıyorum işte. Bir tane olta indirdim suya.
Hedef balık.
Allah ne verdiyse.
Bugün izmarit odaklı olacağım ben. Ama tabii yanımda sörfleri de getirdim. Diplere atacağım. Daha sonrasında çapari, yemli, kupa, izmarit, istavrit. Allah ne verdiyse tutacağız Ömer'in de dediği gibi. Yaklaşık on dört saat, on altı saat arası av yapacağız. Yarın saat ona, on bire kadar falan burada durmayı hedefliyoruz. Bakalım bu uzun süreli avda neler yakalayabileceğiz, neler olacak, neler bitecek, balık alabileceğiz mi? Alır mıyız sence İbrahim?
Alırız alırız. Allah'ın izniyle.
İnşallah. Şimdi oltaları yavaş yavaş hazırlıyorum.
Herkes nasibiyle gelir kardeşim.
Herkes nasibini alacak. Şöyle sol tarafıma sörfleri hazırlıyorum. Hazırlıklar bittikten sonra balık alırsak tekrardan görüşürüz. Hemen hazırlıklara başlayalım. Devam. Daha kurumadım oltayı. Sadece makineyi taktım. İki tane sörf oltası atacağım. Bakalım. Haydi bize rast gelsin. Sizlere iyi seyirler. Bu arada kanala abone olmayı, tam ekrandan izleyenler de sol alt taraftaki beğen butonuna tıklamayı unutmasınlar. Evet. Haydi bakalım, bismillah. İlk olta hazır. Çin kurdu. yüz otuz gram kurşun. Evet. İlk oltayı attık. Hadi bakalım. Şans gele rastgele. Hemen yeni oltamızı da kuralım. Alvastar Retromania.
Bak. Bak nasıl vuruyor görüyor musun? Bak.
Namussuz gibi vuruyor. Hadi oğlum. Çaparı indirdik. Gel.
Bak.
Ne?
Et balığı.
Bu ne lan? Oğlum bu <laughs>
O nereden baktı?
Gopez mi lan?
şeyden yeni çıkmış. Yumurtadan yeni çıkmış kopes. Bunlar
Çek fotoğrafını çek.
Vallahi yeni çıkmış bu.
<laughs>
Demek ki onlar yiyor bizim yemleri.
şuraya bak, yumurtadan yeni çıkmış.
Ki vuruyor senin oltaya.
Oraya bir öttürdü de bekliyorum.
Bak bak. Oğlum burada balık alamayız lan. <laughs> Bir daha yakaladım.
Oğlum ne taktın da aldın onları?
Çapari. Vallahi işimiz zor bugün.
He?
Serçe parmağımın yarısı kadar kupa. Evet arkadaşlar, şimdi yemek saati. Ömer diyetti tabi. Haşlanmış yumurta. Yarım ekmek.
Soğan lan.
Soğan mı?
Soğanlı değil.
Kavurma.
Bugün yemekle uğraşmıyoruz. Şöyle hazır dönerler aldık biz de. Ekmek arası hemen yapıp basit yoldan karnımızı doyuracağız. Daha çok balık odaklı olacağız. İnşallah balık tutabiliriz.
Soğan aldım.
Görünürde şu anda limanda hareket yok. Umarım ilerleyen saatlerde olur. Sabaha kadar buradayız. Evet arkadaşlar, saat sekiz on geçiyor. Sörf oltalarım suda. Bir yandan çapar yapıyorum. Arkadaşlar da uğraşıyor. Durum vaziyet bu şekilde, beklemedeyiz.
Ben daha önce kullanıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane araba var limanda. Biz de sayarsak dokuz tane. Ama buraya hafta sonu gelsen metrekareye altı kelle. <laughs>
on kelle.
Her metrekarede bir altı yedi kişi olur yani. Şu anda bakma, hafta içi pek bir kalabalık yok. Eskiden buralar böyle miydi? Hafta sonu bile böyleydi. Şimdi artık namı yürüdü buraların. Çok kalabalık olmaya başladı. O yüzden ben de zaten gelmiyorum uzun süredir. Ee, yaşa birader.
Dur İbo bir dakika. Şunu alayım.
İbo gaza geldi.
Hıh diyor.
Odun yarma çalışmaları. Zaten sen odunu yarana kadar ısındın. Ter attı adam. Oo, İbo dayım iyi yarıyor.
Eski yarıcılardan kim kaldı be? İbo dayı sende ormancılık var mı?
Var ya. Benim bacım.
Kesimcilik.
Bacanak ormancı.
Bacanak ormancı mı? Oo, iyi balta sallıyorsun.
O da bizi izliyor ama.
İzletiriz yazın.
İyi baltacık salladın. <laughs> Baltacık. <laughs> Gördün değil mi?
Vallahi tam noktasına vurdu.
Adam iyi sallıyor ya. Evet arkadaşlar, saat on oldu.
Balık uğruna sabahın ilk ışıklarıyla denize açılır sessizce oltalarımız.
Balık malık yok. Limanın piresi olan. Yani kupa bile vurmuyor oltaya şu anda.
Suya düşerken umutla bekleriz sabırla. Hmm.
Balık uğruna saatler geçer, rüzgar eser, dalgalar coşar. Heyecanla bekleriz o anı. Balık uğruna denizin kokusu, martıların sesi, doğayla iç içe huzur buluruz. Balık uğruna kimi zaman boş döneriz, evet, kimi zaman dolu sepet ile. Hiçbir zaman vazgeçemeyiz bu sevda.
Bak bakalım gelmiş mi levrekler. Tozu koparanla vuralım bir.
Sende karakter var mı oğlum?
Ulan geri zekalı adam alt tarafı üç yüz elli metre ok atmış.
Ne diyor? <laughs> Öldürüyordum diyor. Bir de bağırmaya başladı.
<laughs> Battal oldu.
<laughs> Battal öyle anlatıyor. Battal Gazi gibi diyor. Bir çektim diyor. <laughs> Bir de diyor bakın dedim diyor bizimkilere ok nereye gidecek dedim diyor. <laughs> Şap dedi diyor. Başladı bağırmaya diyor.
<laughs>
Aha.
Anana avradını.
Aha.
Balık vuruyor vallahi.
Vurmuyor aldı.
Allah al.
Yok la.
Vallahi.
Vallahi yok, almamışlar.
Çek lan çek lan çek.
Bundan tuttuk.
Ha, istavrit gelmiş.
İstavrit mi? Vallahi istavrit. O değil istavrit ha.
Almış haberin yok.
Sarı kanat gibi birader. <laughs>
Çek beni çek.
Dur bir dakika, ışık tutalım, olmuyor.
Tral gibi lan. Vallahi şuraya bak.
Ne gibi?
Almış tral gibi.
Tral mi? Yok, gırgır.
Var ya tral. Benim oltadan ben anladım. Yoksa anlamayacağım bile.
İstavrit.
Muti beni çeksene bak kanka.
Sen, seni ne çekeceğim?
Arkadaşlar. Arkadaşlar üç tane oltam suda. Hepsi de bir sürü para. beş liralık olta balık aldı.
<laughs> Harbi ha.
Hiçbiri bir şey alamadı.
Ufacık kasnak.
beş liralık oltayla.
Evet, hatta çapariler mapariler bir sürü var. Her şey var suda.
Yandan girmiş lan Muti.
Yok be, ağzından girmiş mi? Çıkar bakalım bir onu.
Buradan mı çıktı? He burada burada ağzında.
Dolanmış.
Ya da çıkartsana şunu.
İyi bakalım. Gecenin ilk balığı. Bu saatten sonra İbo'da oturmaz. İstavriti gördü ya.
Şuradan. At dolaba dayı.
Dolaba mı atalım?
Ha.
Yok, suya attı geriye ya.
İstiyorsan şey fileyle atalım suya.
Varsa atamıyorsun. Çayımız da oluyor arkadaşlar bu arada. Biraz önce apar topar kalktık, benim oltaya balık vurdu diye. Ama karşıda başka birisi. Bizim oltayı çekmiş başkası.
Baba koş kalk.
O yüzden ötmüş. Heyecanlandık biz de. Yemi üzerinde duruyordu çektiğimde. Evet arkadaşlar, saat bire yirmi var.
Nasıl uyuyayım ya?
Şuna baksana papuç gibi.
Pabuç gibi bir kupa aldık. Çaparaya geldi. Tabii çaparanın üstüne yem de vardı ufak bir miktar.
Ne var lan? Şey mi var onun? Yara mı var?
Nerede?
Bunda.
Olabilir.
He?
Aynen, yara var.
Yara var değil mi?
Bir şey ısırmış bak gel. Sen de hemen gülüyorsun. Adam yalan mı söylüyor? Gel.
Oğlum nasıl görüyorsun? Nasıl bir gözün var dayı ya? Yemin ederim helal olsun sana ya.
Kör gözünüzü.
Bu te bayağıdır çapara takılıydı herhalde. Ben bu oltaya bakmıyordum uzun süredir. Bir şey saldırmış bak.
Şey mi saldırdı acaba kalamar? Ben sana diyorum ya tabii.
Vallahi bir şey ısırmış. İstavrit'in şey mi yapsak? Bırakma mı? Evet.
İstiyorsan yap bak.
altı, beş, tam altı saat sonra ilk balığı aldım.
Neyse bu dursun da ben yemliğe döneyim.
Maşallah. altı saatte iki balık. Bir istavrit Ömer aldı.
Bunu artık sabah.
Bir kupa ben aldım. Gerisi ufak tefek kupalardı. Zaten gördünüz onları. Bir de iki tane iskorpit aldı Ömer. Ufak. Onları çekmedik. Durum vaziyet böyle. Hadi bakalım. Sabahın ilk balığını aldın İbo dayı. Evet arkadaşlar. Herkese günaydın. Gece saat bir civarıydı. Yattık uyuduk. Sabah şu anda altı. Gece hiçbir hareket olmadığı için enerjimizi fazla harcamadık. Dinlendik. Şimdi sabah suyuna tekrardan kalktık. Oltalarımı yemliyorum. İbrahim de yemliyor. Ömer Deniz de burada yemliyor. Birazdan Özgür de gelecek. O da dalış yapacak limana. Bakalım gece kısırdı. Her yolu denedik. Bütün tuşlara bastık ama balık alamadık. Umarım bu saatten sonra alabiliriz.
Beşe kadar bekledim ben.
Bekledin mi? Ben seni görmediğim için bahsedemiyorum.
Konuşma yaptım kameraya.
Ha, Ömer de sabah beşe kadar beklemiş. O uyumamış. Ben de uyudu dedim ama uyumamış. beşe kadar oltaları bekledi. O da uğraştı balık için. Durum vaziyet böyle. Hadi bakalım. Hava devam.
Muhittin aldı.
Çifter çifter geldiler.
Şöyle.
Yetişemiyoruz arkadaşlar. Sabah suyunda kupaya. Çok aradığımız bir balıktı. <laughs> Sanki. Çaparıya gelmiş. Kupa aldık arkadaşlar. Saat bu arada kaç oldu? Saate de bakalım. Saatimiz yediyi on geçiyor. Onu daha çıkarmadım ya bu.
Heh. Bunları hemen heybeye atalım. Kokmadan.
Aleykümselam. Amin cümleten.
Çözeceğim şimdi, bağlayacağım bağlayacağım göndereceğim. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah. Yeni bir balık, yeni bir balıkçı oluyor.
Oğlum gece bir balıklar vardı. Hoş geldin. Yo, baştan girsen başı dolaş. Gel sonra buralardan çık bir yerden. Buradan girip terse gitme. Orada giyin git. Evet arkadaşlar.
Çekiyor mu? Şey.
Özgür de burada bu arada. Şimdi dalış yapacak.
Merhaba arkadaşlar.
Bizim Galata Köprüsü'nün altına.
Yok ya, limanla fazla işimiz yok da şöyle açıklara doğru yürüyeceğiz.
Biraz dolan. Aynen. Hadi bakalım bize rast gelsin, şans gelsin.
İnşallah.
Arif'in bugün büyük bir balık yakalaması lazım. Aşıyı alması için. Ondan sonra kendini balık av bayinde bulur. <laughs> Takım alırken. <laughs>
İşte sen
Yarışma kazandı.
Alttan takacaksın.
Arif tam bu işe müsait bir adam. Yalan da var.
Yalan yeni başlamış onda ya.
Su yirmi iki. <laughs> Gel, gel, gel kameraya göster Allah aşkına, bir kameraya göster.
Allah be.
Al onu da al al.
Kaderin cilvesi.
<laughs> İğne kadar. <laughs>
İğne kadar. Lan sen iğne kadar nereye atlıyorsun anasını satayım?
Olur olur abi, o yenir işte.
Çıtır yat, yattırıyor namussuz. Eğdiriyor. Nereye gidiyor lan bu takım? İzmarit vallahi. He, aradığımız balık anca geldi. Akşamdan beri. İzmarito.
Yatırmasından belliydi oğlum izmarit oldu.
Ben bunlardan yakalamak için geldim aslında ama gözünden yakalamışız. Bak bak. Gözünden gözünden. Seftesi bizden. Çok lezzetli balık ya. Hiçbir yerde bulamazsın. Pazarda mazarda satılmıyor. Hiç paraya gir be.
Oo iyi.
Aldım dedi.
O da geziyor bak, o da izmarit.
Oha, çift çiftlemiş, havada düştü.
Arkadaşlar.
Kupa. İster. Şimdi işte hasetlenmeye başladı. Sen aldın, ben aldım. Evet arkadaşlar. Avımız devam ediyor.
Tertemiz ettiler. Geçme.
Dip oltaları da sörf oltalarımı da yemliyorum sürekli.
Boş beş.
Çin kurduyla. Onlarla balık alamadık. Ufak balıklar tırtıklıyor. Yiyorlar yemleri. Kilometre yapmasın diye geri geri gidiyor bak. <laughs> Harbi bak. Adam niye geri geri gidiyor? Ne bir çıpra ne bir mırmır, hiçbir şey gelmedi dipten. Dip takımdan. Yemi de gösterelim. Attığım kurşun yüz kırk gram. Yem hazır. İzmarit ve kupa avımız limanda devam ediyor. Şu anda bayağı bir kupa ve izmarit aldık. Bak bak şimdi de gelmiyor şey izmarit. Bir kayboluyor. İzmarit gelene kadar bizim yemi yediler. Allah, yine kupa geldi bir anda. Kupa geldi mi izmarit çekiliveriyor. Fark ettin mi? Şu çok inceler olmasa alacaktık da.
Bir metre ilerisi gözükmüyor.
Çakal hayvanlar değil mi? Alışmış.
Bak en ufağı bir hareket etsin. Ufağı. O arkasından bakmadan gidiyor.
Bizim de çok ufak kupa var ya. Yem, o yemleri yiyor.
Var ama bayağı hayvan ya.
Tam izmarit yakalayalım diyoruz. Ufaklar bırakmıyor ki yemi.
Ben de atayım.
Allah Allah, buralarda olta dolu. Bak.
Giyineyim ben.
Arkadaşlar burası şöyle limanı gösterelim.
Ne o? Metrekare
Başına beş kişinin düştüğü o yer. Çandarlı Liman. Bugün hafta içi olduğu için boş. Ama hafta sonu metrekare başına beş kelle düşüyor. Evet arkadaşlar, anlatın bakalım durum vaziyet nasıl? Ömer Usta.
Şey bak. Ha.
Ömer Usta bize kahvaltıda ne var bugün?
Evet, buradayım. Buradayım, buradayım, buradayım. Hemen kameralar oynayayım. Kardeşim yoğun istek üzerine menemen yapıyoruz. Özgür çok seviyor. Kardeşimiz Arif de seviyormuş. Misafir onlar.
Misafirimiz.
Menemen yap illa dediler. Biz de menemen yapıyoruz.
Aynen, yoksa biz bayılmıyoruz zaten. Yok, severiz canım.
Menemenin yanında ayran.
Şaka maka.
Menemenin yanında ayran gider. Ayran içiyoruz.
Sen ne yapıyorsun orada? Ayran mı?
Ayran.
Çay mı o la?
Çay.
Çaya benziyor sanki, çay rengi.
Çay.
Ice tea.
Birader ben de bir dalış denedim. Açıkları denedim ama bir metreden fazla görüş yok. İyice.
Yedik içtik kaçtık. Ben biraz balık tutayım arkadaşlar. Ve oturmayla olmaz bu işler. Ben biraz balık tutayım İbo. Ve oturmayla olmaz. Oturmayla hedefe varan tek varlık tavuktur. Evet dostlar, on altı saatlik, yaklaşık on altı saatlik avın sonuna geldik. Gördük, şöyle balıkları gösterelim. İşte bir buçuk kilo izmarit ve kopez var, bir buçuk kilo kadar. Şimdi toparlanıyoruz. <clears throat> Elinize emeğinize sağlık arkadaşlar. Teşekkür ederiz sizlere de geldiniz.
Eyvallah hepinize.
Bu avluk bizden bu kadar. Gerçi biz birazdan Ömer'le bir tekne avı yapacağız. Gerekirse bu videonun sonuna da onu da ekleriz. Güzel balık çıkarsa uzun bir video oluştururuz. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar, saatimiz dört buçuk. Şimdi yeni bir avdayız. Yeni bir maceradayız. Yine Ömer Deniz var ve İbrahim var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi limandan sonra tekneyle açıldık.
Aynı günde ikinci av.
Avımız devam ediyor. Limanda istediğimiz balıklar yoktu. Ama güzel bir keyif yaptık. Geceden sabaha kadar eğlendik. Şimdi biraz tekneye geldik çalkalanmaya. Çalkalanalım şöyle. İçimiz dışımıza çıksın diye. Dün akşam rahattı. Şimdi rahatımızı kaçırmaya geldik. Balık alırsak tekrar görüşürüz.
Oo, iri, iri.
Aman ha.
Dur. Çıkacak oğlum. İstavrit mi lan o?
Ver ver ver.
İstavrit al.
Ver.
<laughs> Daha indirdi gibi aldı.
Bir şey olur mu? Yeni takmıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir meraya geldik. Çapari uygulaması yapıyoruz. Bir tane güzel bir istavrit aldım. İstavriti sırtından almışım, bayağı bir gezdi.
Eşek istavriti.
Yani ne eşeği bu.
Adam olmuş.
Sopa, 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 adam, adam.
Adı <laughs> sopa gibi odun.
Hadi be.
Haydi bakalım, ava başladık arkadaşlar. Rast gelsin, şans gelsin. Kalamalardan ses gelsin. Evet, Ömer aldım dedi. Çaparıyla geliyor. Ne geldi? Yandan yakalamış, ondan büyük geldi.
Evet arkadaşlar, yemeklik balık tutuyoruz.
Sadece kupa değil.
Ne?
Limanda tuttuğumuz balıklar yan komşumuza verdik, eve getirmedik.
Başka tür balık.
Bir de bizim İbrahim gibi arkadaşlar yedi kilo balık yiyor ailecek bir oturmaya. Balık yetiştiremiyoruz.
Balık sevdalısı. İyi bu. Vitamindir balık. Ömer Deniz de yakaladı.
Oh, güzel geldi vallahi.
Ne geldi? Kupa. Güzel. İki tane kupa.
Bir de şey artı.
Ne?
Altta bir tane daha bir şey var. Bak eşantiyon var.
Ne o? Gelincik balığı. O vuruyor demek ki. Şimdi İbo'ya bağlanıyoruz.
İbo dayı bak İbo dayı.
İbo da ooo. Kupayı aldı İbo dayı da.
Oğlum kupalar canlı ha.
Güzel güzel. Hadi bakalım kupacılar.
Palamut.
Bütün gece bulamadın kupayı, buldun şimdi. Şöyle kamerayı da açalım. Arada bir çekim yapalım.
Hadi ben de kaldım.
Evet arkadaşlar. on ana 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 üç taneymiş. <laughs>
İzmaritçiler.
İzmarit Show.
Bunları
İzmarit yakalamaya devam ediyoruz arkadaşlar. İzmarit kupa karışık gidiyor çaparıyla. Yemeklik balık çıkarıyoruz.
bir sistem kullanıyoruz diye sormayın.
Sistem çapari sistemi.
Bizim sistemimiz farklı bir yöntem.
Sistem basit. İndir bindir al.
Metin çek istersen.
Çaparıyla. Ömer de aldı. Hemen kamerayı oraya çevirelim. Geliyor. Herkes çalışıyor bu teknede. Boş oturan yok. Bak bak kaç tane? Üç tane. Üçer üçer. Ey maşallah. İzmarit sürüsü girdi.
Vallahi dört tane.
Topa, topu gibi şey tuttum orada. Palamut gibi.
Şuna bak şuna. İbo.
Neyse bunu da kendime atayım bari ya. Hiç bayağıdır kendime atmıyorum.
Rengi.
Sağ olasın.
Eyvallah. Aldım dedi. İzmarit iki tane.
O şu yan yakalanmış ondan iyi geliyor vallahi.
Birini sırtında. <laughs> Benim de var bak üstünde. Hemen aldım. Çaparayla izmarit alıyoruz dostlar. Ava devam. En son bıraktığınız gibiyiz. Hiçbir değişiklik yok.
Yanımıza bir tekne geldi.
Sessiz ve derinden.
Gündüz Bey'imiz gelmiş.
Geçerken bir kalamar bırakın bize de. Bir kalamar bırakın. Yeriz. Oğlum adam temin çaparı da şey vardı. Hanos'a bir şey ısırmış yarıdan böyle kafayı koparttırmış.
He lan Ahmet abi. Asıldı. Önce. Vallahi bilmiyorum.
Bir kafa geldi.
Kamera dediği.
Yavaş yavaş incitmeden ağzını içine.
Aa, benim oltaya da geldi.
Oğlum dört beş tane balık var bunda.
Onu lan. Dört tane. Sal.
Oha kolyoz da gelmiş lan.
İstavrit o da.
İstavrit mi kolyoz mu?
Benim oltada da var. Bir dakika.
Kolyoz gelmiş oğlum.
Ne kolyozu? İstavrit ya.
Sende de mi var?
Bana da geldi.
İşe yarar bir tane balık var.
Dört balığın bir tanesi işe yarar ha.
Yani senin şeyi de oldu.
Bu da aha biri bıraktı. Bu ne ya? İzmarit ya. Bıktım bu izmaritten. Ama bak Ömer ben sana tutarım dedi. Gördün değil mi? Adam.
Kalbim temiz.
Adam adam.
Senden kaçtı bana geldi. İbo atıyorum bunları.
He? At at.
İzmaritleri de atalım mı artık? Yeter mi sana?
İbo şu sağlam lan, baksana şuna.
Vallahi yeter gibi acı.
Şuna bak şuna.
Ben almayacağım ona göre. Hani zebil olmasın.
Ne o?
Etli.
Sen bilirsin, yerim dersen atalım.
Bak oynak var ha suyun üstünde gör.
Küfür etmez, ıslık çalıyor. Hiç ağzı durmuyor ki. <laughs> Ne ne? Biz doğal ses çekem diyoruz.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, bir balık avının daha sonuna geldik. İzlediğiniz gibi dün akşam üzerinden altıdan beri herhalde balıktayız. Saat şu anda kaç oldu?
Ona geliyor.
yirmi altı saatlik bir av yaptık hemen hemen.
kırk sekiz saattir ayaktayız.
<laughs> Aynen kırk sekiz saattir de ayaktayız.
Dokuz buçuk saat.
Dün limanda çok uğraştık. Dip oltaları olsun, yemli işte sörfler olsun, çapari, at çek, yani gece her şey yaptık.
At çekler.
Hatta yatarken bir ara kabuklu sünes taktım. Bir tanesine sardalya filoto falan her şeyi denedik. Ama güzel balık, iri balık yoktu. İzmarit için denedik. on on beş parça izmarit aldık oradan hemen hemen. Daha sonrasında izlediğiniz gibi denizde sonlandıracağız. Çandarlı Limanı'nda başladığımız zaman Aliağa'da tek teknede inşallah sonlandıracağız.
Bugün, <laughs> bugün sonlandırıyoruz.
Yeter.
Yeter artık, yorulduk biz de.
Kısa bir avda ee, yani
Kısa mı?
Bu tekne için, tekne için.
Ha, bugün tekne. Tekne.
tekne için tekne için kısa bir avda e, beş kilo balık avladık.
Tek. Güzel balık aldık. Evet, artık beş kilo geldi arkadaşlar.
İzmarit genellikle, genel ağırlıklı e, istavrit.
İzmarit, istavrit, kupa.
Kupes çok fazla yoktu ama iyiydi.
Birkaç tane mercan var.
Onları çok fazla kayda almadım arkadaşlar, video kaydına. Zaten taktikleri biliyorsunuz. Çapar ile avlandık. Durum vaziyet bu şekilde. Yorulduk ama. Ben uyudum gerçi de.
Evet. Gözlerden belli oluyordur <laughs>
Ben uyumadım.
Ömer uyumadı.
izleyenler için.
O tam uykusuz kaldı.
Herkes kendine iyi baksın.
Bu avluk bizden bu kadar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.